Adamın biri kötü yoldan para elde eder ve bir inek alır. Daha sonra bundan çok pişman olur ve bunu iyi bir şeye çevirmek için Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahına bağışlamayı düşünür. Dergahlar o zamanlar aşevi şeklinde de kullanılan yerlerdi. Adam Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahına gider ve olanları anlatır. İneği dergaha bağışlamak istediğini söyler. Hacı Bektaş-ı Veli helal olmadığını söyleyerek kurbanı istemez. Bunu duyan adam ineğini alır ve Mevlevi dergahına gider. Aynı şeyleri Mevlana'ya da anlatır. Mevlana ise büyük bir hoşgörü ile ineği kabul eder. Adam durumu Hacı Bektaş-ı Veli'ye de anlattığını fakat onun bu ineği kabul etmediğini söyler. Bunun üzerine Mevlana şöyle yanıt verir. Biz karga isek Hacı Bektaş-ı Veli şahindir. Bizim konduğumuz leşe o konmaz. Bu nedenle de biz bu hediyeyi kabul etsek de o kabul etmez. Adam bunun üzerine tekrar Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahına gider. Durumu anlatır. Kendisinin kabul etmediği ineği Mevlana'nın kabul ettiğini söyler. Hacı Bektaş ise şöyle yanıt verir. Bizim gönlümüz su birikintisiyken Mevlana'nınki bir okyanustur. Bir damla ile bizim gönlümüz kirlenir fakat onun gönlü kirlenmez. Bu sebeple Mevlana senin hediyeni kabul ederken biz edemeyiz.